Can yorumsuz verelim, e, ardından da hocaya alalım. Şimdi e, Can Daş'ın Kafa diye bir dergisi var. E, acayip paralar kazanıyorlar oradan, millet bayılıyor Kafa dergisine. Ama mesela Kafa dergisini yaratanlardan birisi katil, kimse onlara sormadı. E, kendisini delikanlı raconu kesip, e, Emrah Serbest, e, cinayet işledi. Uyuşturucu mu içkili mi neye yakalandı? Arkasından e, şoförünü üstlendirdi. Tam mafyatik yani, edebiyatçıdan mafya olur mu öyle. Sonra gerçekten bunu içeri attılar. Artık Emrah serbest değil, Serbest falan diye artistikler yaptı, kafayı o çıkarttı. Sonra dışarı çıkarttı. Şimdi dışarıda ee, ve e, dolayısıyla bu adam e, kafa derbisinde böyle bir şey bastırıyor parayı, e, Metin Abi'yi konuşturuyor, bastırıyor parayı e, işte e, İlber Ortaylı'yı konuşturuyor falan. Allah arttırsın. Ama ama edep, edep, bak edep önemli. Şimdi diyeceksin ki Enver sen ona buna dalıyorsun. Benim daldığım insanlarla bir hukukum yok. Tamam mı? Hukukum yok. Daldıklarıma da merhaba demek de istemem. Artık da demiyorum. Ama sen daha düne kadar peşinden koştuğun, e, ben biliyorum ne olduğunu, şunu yapmaz insan. Beni de göster. E, talk show yapan Can Yılmaz, Cem Yılmaz'ın abisi. E, İsmail Saymaz da e, şey orada, Candaş orada. Candaş'a da bir şey hatırlatacağım sonra. Yorumsuz vereceğim ikisini. Edep yahu. Verelim. Senin çevrende böyle devamlı ben dost gazı yedim abi yine tokatlandım yine kandırıldım diye devamlı ağlayan bir dostun var mı? Var. arkadaşlar Kılıçdaroğlu. Bir dakika dur ya. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ee, yani bunu, bunu, bunu tabii e, söylemek meseleyi hafifletmek. Peki Candaş ben de sana bir şey hatırlatacağım. Aykırı sorular. Konuk Ali Ağoğlu. Soru şu. Medyada beslediğiniz kimse var mı? Medyada besledi... Ali sen de nereden bulmuşsun bunu? Neyse Celal Eren Çelik'ten verelim. Diyoruz ki yazımızda Ali Ağoğlu Kasım 2012'de Enver Aysever'in programında basında beslediğiniz gazeteciler var mı sorusuna evet var deyip Candaş Tolga Işık'ın adını veriyor. Enver Aysever ne diyor? Ali, Ali Ağaoğlu bu ne ya? Emre Aysever sağ. Ali Ağaoğlu sağ. Programı milyonlar izlemiş ama Candaş Bey iftira diyor. diyor Bu oldu. Bugün biraz karışık şey oluyor ama tekrar edeyim. Meseleyi size anlatayım. Benim programıma çıktı Ali Ağaoğlu ve ben kendisine sordum. Basında beslediğiniz kimse var mı diye. Ali Ağaoğlu da dedi ki bir tane varsa bir tek Camdaş Tolga Işık. Sonra döndü. Kardeşim buradaki gibi olmadı tabii. Kardeşim gibi sevdiğim dostumdur. Gazeteci değildir o. Bunun dışında çıkar ilişkisinde olduğum tek bir insan yoktur. Bunu ispatlasınlar ben kendimi köprüden aşağı atarım dedi. Ali Ağolu ile e, Postakalites köşe yazarı Işık arasında Ağolu itiraf ettiğine göre nasıl bir çıkar ilişkisi olduğunu merak ettik diye sormuşlar. Şimdi bakın şunu söylemek istiyorum. E, burada Türkiye'nin kritik döneminde Türkiye'nin liberallere, e, dincilere e, bir operasyonla, Meral Akşener operasyonuyla verildiği dönemde Kemal e, Kemal Kılıçdaroğlu'na herkes eleştiri yapabilir. Ama canlılaş yapamaz. Neden biliyor musunuz? Her gün peşindeydi. Her gün benim yayınıma çık diyordu. E, i̇şte benim Instagram'ıma yayınıma çık diyordu vesaire görürsünüz. Şimdi e, babanız yaşınızda bir adamla bu kadar hukuk geliştirmişken e, onu böyle hani stand da falan olur bir espri içerisinde olur. Ben de sahnede yapıyorum ama sonra diyorum ki Kemal Bey'in kulakları çınlasın falan bu başka bir şey. Ama burada bilerek yem ediyorsunuz. Siyasi olarak yem ediyorsunuz. Ekrem için yem ediyorsunuz. Özgür için yem ediyorsunuz. Ve yarın dünya dönüp de bizim de kafamıza vurulur mu diye düşünmüyorsunuz. Arkadaşlar yanlış. Yanlış. Yapmayın. Yapmayın. Ekrem'in adamı olmayın. Erdoğan'ın da adamı olmayın. Bahçeli'nin de adamı olmayın. Olmayın. Kimsenin adamı olmayın. Hele dün birinin adamı olup bugünün de birinin adamı olmak, garip ilişkiler falan yapmayın. İyi değil bunlar. İyi değil. Bir de e, bana e, kafada yazar mısın abi diye e, söylediği zaman ben onur duymuştum. Teşekkür etmiştim. Ama gidip e, Emrah Serbest'e ee, bunu söylememiş. Şimdi aklıma geldi o da. Mazhar Bey bana Twitter'dan sallıyordu. Vay Enver sen yeteneksizsin. Biz seni buraya almadığımız için laf ediyorsun falan diye. Yok e, yeteneksiz olabilirim o ayrı mesele ama kafaya laf etmemin nedeni o değildi. Nazım Hikmet'le Necip Fazıl'ı eşitlemeyiniz diye bunu söylemiştim. Eşitlemeyiniz. Nazım Hikmet'le Necip Fazıl'ı eşitleyemezsiniz. Bu hakkı size vermiyoruz. Bu arada acayip terledim çok çirkin görünüyorum şu anda. Recai şu kapıyı açalım şu halime bak ya. Doktor hanım geldiğinde rezil olacağız böyle. Bu olacak gibi değil yani. Çok kötü. ben böyle biri değilim yemin ediyorum. Her tarafı kapatmıştı. Reca halime bak ya. Önümünü mü getirsen şey mi yapsak? Ne ara mara veremem. Doktor hanım geliyor. Sen söyleme kimse fark etmez diyor. Nasıl söyleyeyim? Alime bak